Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok popüler olan bir litre sütten bir buçuk kilo kaşar peyniri yapacağız. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle derin bir tenceremizi ocağın üstüne aldık. bir litre sütümüzün tamamını boşaltıyoruz. Tarifin detaylarını açıklamadan ulaşabilirsiniz. Her zaman oraya yazıyorum. Sütten sonra da e, mısır nişastasını ekliyorum. Sonrasında tuz ekliyorum. Şimdi bu üç karışımı, yani sütü, e, nişastayı ve tuzu iyice çırpıyoruz. Bu aşamada kesinlikle ocağın altını açmayın. İlk önce güzelce bir bunları dağıtacağız. Ve şimdi ocağın altını açıyorum. Sürekli karıştırıyoruz. En önemli noktası bu. Bakın kaynamaya başladı. Başladığı an hemen kaşar peynirimizi ekliyoruz. Küp küp doğradım ben. İsterseniz e, rendeleyebilirsiniz, fark etmez. Bu aşamadan sonra artık kıvam koyulaşacağı için tahta kaşığımı aldım. Güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi devamlı e, kavurmanız gerekiyor. Yani devamlı karıştırmanız gerekiyor. Kollarınız biraz ağrıyabilir devamlı karıştırmaktan. Evet, bakın az çok kıvam almaya başladı bile. Ve bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı da ekledim. Tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Bakın burada peynir görünümünü aldı diyelim az çok.
Ve kıvamı böyle olduğu zaman tamamdır demek. Şimdi ocaktan alıyorum. Ve e, tenceremize boşalttığımız bir litre sütümüz vardı. Onun e, kabını atmadık. Üst kısmından kestim makasla ve içini dolduruyorum. Doldurduğun, doldurduğunuz zaman kesinlikle bu şekilde e, kutunuzu sert bir zemine vurun. Ki peynir üstte kalmasın, alt taraflara da eşit bir miktarda ilerlesin diye ve içinde boşluk olmasın. Zaten peynir de ister istemez e, siz de fark etmişsinizdir, hazır aldığınız peynirlerde e, boşluklar var. Tenceremin tamamını sıyırdım. Onu da üzerine ekledim. Aynı şekilde tekrardan sert bir zemine vuruyorum. Ve kaşığımın tersiyle şöyle bir düzeltiyorum üst kısmını. Oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Peynirimiz oda sıcaklığına geldi. Şimdi üzerine bir buzdolabı poşeti örtüyorum ki üst kısmı sertleşmesin. Ve bir gece dolapta bekletiyorum. Evet, peynirimiz bir gece dolapta dinlendi. Bakın kıvamını göstereyim şöyle üstten. Güzel görünüyor, bakalım. Şimdi kutusundan çıkartacağım. Kenarlarından bastırmanız yeterli, zaten kutusundan çıkıyor. Eğer çıkmazsa e, kutunun kenarından zaten kesebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz, kıvamı çok güzel. Şöyle dilimleyeceğim daha güzel görebilmeniz için. Evet. Şimdi şöyle açık konuşayım. Ee, kıvam olarak çok güzel, peynir kıvamı olarak yerli yerinde kıvamı. Gayet güzel. Ee, kaşar peyniri olarak da mesela pizzaların üstünde falan kullanamazsınız. Çünkü erimiyor. Ee, yalnız şu şekilde kullanabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda peyn-, e, kaşar peyniri olarak tüketebilirsiniz dilimleyip. Aynı şekilde sandviçlerinizde kullanabilirsiniz.
Öyle söyleyeyim. E, tat olarak ise e, kötü bir tadı yok asla. Güzel. Tabii ki dışarıdan aldığımız kaşar peynirler gibi değil. O da var. Yani kıvamı güzel. Dediğim gibi isterseniz aklınızda takılırsa deneyin derim. Bir de kendiniz görün. Evet. Videomun sonuna doğru yaklaşıyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.